Sana göz kırpıyorum, anlamıyorsun. Öyle mö gibi bakıyorsun yüzüme.
Halis o nasıl söz oğlum?
Anlamıyorsun ama annemle babam barıştılar. Onları yalnız bırakmamız lazım. Aralarında Almanca falan konuşurlar şimdi. Öyle öpüşe koklaşa.
Tövbe yarabbi.
Aa Sabri Bey amca, iyi günler.
Ne bağırıyorsun evladım? Sabaha kadar uyuyamadık zaten katilin korkusundan.
Annemle babam barıştılar Sabri Bey amca. Biz de yalnız bıraktık onları baş başa.
Bana ne?
Halis çok ayıp oğlum, böyle şeyler herkese anlatılmaz.
Ne var? Sabri Bey amcamla Ayla teyzem barışınca şarkı söylüyorlar öpüşe koklaşa.
Bana bak sapık. Vallahi gelirim oraya kırarım bacaklarını. Defol şuradan.
Halis oğlum yürü, hayvanın da çişi geldi bak.
Sakın buraya yapma abade. Hadi gidiyoruz.
Sabri Bey.
Efendim.
Haber var mı katilden?
Hiçbir şey öğrenemedik maalesef efendim. Biz de burada kalp çarpıntıları içinde ne yapacağımızı şaşırdık bekliyoruz.
Aman ha, sağ solu belli olmaz. Kıskançlık krizine girmiş.
Biz mi kaçırdık kadını efendim, Allah Allah!
İyi günler, buyurun.
Yürü be adam, nerede kaldın?
Geldik efendim. Buyurun.
Pilavcı oldun başımıza.
Cafer, konuştu mu yandan çarkıyla? Ne veriyor?
Açık etme Cemil abi. Başladı bile. Üç tane sepette, kuzu gibi.
Oh, görelim.
Geliyor.
Bira mı veriyor Baykuş Halil Efendi?
Veriyor vallahi seçime kadar. Oy karşılığı. Her gün üç şişe.
Tüh, rüşvet ha aleni.
Rüşvet efendim.
Bize ne verir?
Ee, verecek efendim, eli mahkum. Yapın teklifinizi. Pazarlık serbest. Ne isterseniz.
Şu haydutu Sedat Bey'e sor. En iyi o bilir.
Baş üstüne sorayım da efendim. Ee, söylemez bilse de domuz.
Ay! Eyvah!
Anam.
Ah, Cenap Beylermiş.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler canımın içi. Başımız sağ olsun, ne oldu?
Yok efendim, muhtar adayı oldu.
Ha. Bizim ekmeğimiz var mı o sepette?
Var efendim, buyurun.
Hı.
Kayınbabamın selamı var. Size kaşar peyniri salam gönderdi ayrıca. Müessesenin ikramı.
Sağ olsun. Başarılar diliyorum, öpüyorum yanaklarından Halilciğimin. Al şunları İbrikçi. Malları biraz bayat ama.
Hiç yoktan iyidir abi.
Geçmiş olsuna gelecek siz efendim.
Sağ olsun, bekleriz, bekleriz.
İyi günler efendim.
İyi günler Sabriciğim. Nasılsın?
Çok şükür efendim. Nasıl olalım malum. Bitti mi çalışmanız?
Henüz bitiremedik Sabriciğim. Biraz daha çalışacağız.
Bitmişti efendim. Beğenmedi, yırttı attı Cenap abi.
Anam.
Vah vah. Bacağınız nasıl oldu?
Fena halde sızlıyor canımın içi. Ayakta duramıyorum.
Vah canım vah. Çok mu acıyor Cenap Bey?
Çok Ayla Hanım. Eh biraz da yürüdük tabii.
Canım mı dediniz o kıllıya efendim?
Bir dakika efendim, konuşuyoruz. Ay, kusura bakmayın Cenap Bey, ben de böyle saçım başım dağınık çıktım karşınıza.
Estağfurullah hanımefendi. Aa. Böyle de güzelsiniz. Bahar gibi açmışsınız.
Ay çok teşekkür ederim. Şiirlerinizi kendi sesinizden kasete okuyacakmışsınız Cenap Bey. Rica etsem bir tane de bize verebilir misiniz?
Memnuniyetle hanımefendi. Dünyanın bu en güzel ev sahibesine vermeyeceğiz de kime vereceğiz hanımefendi, rica ederim.
Ha, duydunuz mu Sabri Bey?
Duydum efendim, duydum.
Gidelim Cenap abi. Hı? Gidelim.
Gidelim İbrikçi. Efendim izninizle.
Buyurun.
Güle güle efendim, başarılar.
Ayla Hanım kendinize gelin. Elin kıllı herifine canım dediniz.
Dedim efendim, o da bana ne güzel şeyler söyledi. Ah.
Duydum efendim, girer misiniz içeriye? Soracağım bunun hesabını size.